Çocuklar, e, şimdi burada bir çengel bulmaca var, zincir bulmaca. Bu şablonu, şu tarafı çizmek matematik defterine çok kolay olur. Çünkü gördüğünüz gibi bunların hepsi birer küçük kare kutu. Siz de matematik defterinizdeki her bir kutuyu kullanarak buradan başlayarak yukarıdan sonra sağa, aşağı, sola, yukarıdan ve şu şekilde kutuları sayarak bir şablon oluşturabilirsiniz. Sonra yan taraftaki soruları da siz tekrar, e, cevaplayabilirsiniz. Ülkemizin adı nedir? Ülkemizin adı, birinci soru yukarıdan aşağı yapıyoruz. Ülkemizin adı Türkiye. Pek iyi yazamıyorum ama. İkinci soru. Ülkemizin başkenti neresidir? Neresiydi? Ankara. Ülkemizin başkenti. Üçüncü soru. Ülkemizin kuzeyinde hangi deniz vardır? Şimdi şöyle gösterelim. Yukarısı kuzey, aşağısı güney, yönlerimiz doğu ve batı. Ülkemizin kuzeyinde, yani bu yukarı kısmında hangi deniz vardı? Evet, Karadeniz. üç numaraya Karadeniz yazıyoruz. Dördüncü soru. Ülkemizin Asya kıtasındaki topraklarına ne ad verilir? Asya kıtasındaki topraklara Anadolu diyoruz. dört. Anadolu toprakları. Biliyorsunuz ülkemizin hem Asya'da hem de Avrupa'da toprakları vardı. Ülkemizin güneyinde hangi deniz bulunur? Beşinci soru. Güney. Aşağı kısımda hangi deniz vardı? Akdeniz. Beş numara Akdeniz. Bakın A'sı var zaten. Ak, D olan harfleri yeniden yazmıyoruz. Akdeniz. Son soru. Ülkemizin Asya dışında hangi kıta üzerinde toprakları vardır? Biraz önce söylemiştik. Hem Asya'da hem de Avrupa'da toprakları var. altı. Avrupa kıtasının Avrupa'sını yazıyoruz. Avrupa. Bu etkinliğimizi de bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Siz de dediğim gibi defterinize önce bu şablonu yazıp yapıp daha sonra da soruları cevaplayabilirsiniz.